Evet arkadaşlar, Türkiye'nin yer şekillerinden sonra Türkiye'nin iklimi konusunda yine tekrar amaçlı testlerimizi çözmeye devam edelim. Evet, birinci sorumuzla başlıyoruz. Havadaki nem oranının az olduğu yerlerde sıcaklık farkı daha fazla olur. Ki burada unutmuyoruz. Sıcaklık farkında en önemli faktörlerden birisi nemdir. Biz şunu yine burada hatırlatabiliriz. Eğer bir yerde nem varsa, fazlaysa, nem fazlaysa sıcaklık farkı daha azdır. Ki nemin sıcaklığı dengeleyici bir özelliği söz konusudur. Tabi sıcaklık farkını etkileyen tek faktör nem mi? Değil. Ama sıcaklık farkında özellikle nemin etkisini unutmuyoruz. Sıcaklık farklarının daha fazla olması beklenir demiş. Sıcaklık farkının fazla olması için nemin az olduğu karasal alanlar daha çok dikkate alınır. Ki karasal alanlar içerisinde yükselti arttıkça o sıcaklık farkı daha fazla olacaktır. Ama ilk olarak karasal alanları tercih ediyoruz. İzmir'in denize kıyısı var, Muğla'nın denize kıyısı var, Rize'nin denize kıyısı var, Sinop'un denize kıyısı var. Ama Diyarbakır'ın öyle bir özelliği yok. Karasal bir alan olduğu için bu alanda sıcaklık farkı daha fazla diğerlerine göre. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı. Evet, ikinci sorumuzda Türkiye'nin yıllık ortalama indirgenmiş. Ki burada özellikle haritalı sorularda şu üstteki kısmı mutlaka okuyoruz. Eğer bunu okumazsak bazen soruyu bile çözemeyebiliriz. Ya da bazen soruyu çözmede o kısım çok çok önemli bir etkiye sahip oluyor. Tabi burada baktığımızda e, haritayı değerlendirirken sıcaklıkların ne olduğu ve sıcaklık kısmında nerede ne kadar değiştiğini bilmek gerekiyor. Hemen sorumuza dönelim. Ulaşılamaz diyor. Yukarıdaki haritaya göre hangisine ulaşılamaz diyor. En yüksek sıcaklıklar Güneydoğu Anadolu bölgesinde. Evet, doğru.
Sıcaklıkları görüyorsunuz burada. yirmi, yirmi bir ve onun üstündeki sıcaklıklar olabilir. Bu doğru bir seçenek. Batı Karadeniz kıyılarında ortalama sıcaklık on dörtten az. Evet ki on altı, on beş, on dört giderek düşüyor. Şu kısımda ise sıcaklık hala düşmeye devam ediyor. Çünkü sıcaklık yoktur gibi bir cümle olamaz. Her yerde belli bir sıcaklık vardır. Gidişata göre on dörtten daha düşük olduğunu söyleyebiliriz. Kuzeydoğu Anadolu dediği yer özellikle Erzurum, Kars, Ardahan gibi illeri kapsıyor. Ortalama sıcaklığı daha düşük. Evet, bu alanda daha düşük sıcaklıklar söz konusu. Doğu Anadolu bölgesinde yıllık sıcaklık farkı. E şimdi bu sıcaklık haritası yıllık ortalama sıcaklığı göstermiş indirgenmiş olarak. E burada sıcaklık farkını benim bulma gibi bir ihtimalim yok. Çünkü yıllık sıcaklık farkı haritası değil. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı oldu. Akdeniz kıyılarında sıcaklık ortalaması on sekizden fazla. Evet, on dokuz ve on dokuzun üstündeki sıcaklıkları ben burada görebiliyorum. O yüzden bu da doğru bir seçenek. Evet, üçüncü soruya geçiyoruz. Temmuz ayında Güneydoğu Anadolu bölgesinde sıcaklık ortalamalarının Akdeniz bölgesinden yüksek olmasında hangileri etkili? Şimdi bu Güneydoğu Anadolu ve Akdeniz'i düşündüğümüzde yaklaşık aynı enlemdeler. Aynı enleme güneş ışınlarının geliş açısı aynı oluyor. Yani sıcaklık farklılığında bunu ben bir etken olarak alamam. Samyeli rüzgarı daha çok Güneydoğu Anadolu'yu etkiliyor. Evet, bu diğerine göre biraz daha ön plana çıkıyor Akdeniz'le kıyaslarsam. Karasallık ki Akdeniz denizel etkinin daha fazla olduğu bir yer. Karasal olan yer Güneydoğu Anadolu. O yüzden bu da farklı ve sıcaklık farklılığında etkili bir kriter. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı, yani iki ve üç olmakta. Evet, dördüncü sorumda Marmara bölgesinde yağış oluşumunda Balkanlar üzerinden sokulan soğuk hava, Akdeniz üzerinden gelen sıcak hava ki sıcak ve soğuk hava karşılaşırsa cephesel yağışları biz daha çok görüyoruz. Ayrıca bölgede zaman zaman yükselim yağışları da etkili olmuş. Yükselim dediğimiz konveksiyonel yağışlar havanın ısınmasıyla oluşuyor. Daha çok karasal bölgelerde görülüyor. Bölge yıllık yağış miktarı altı yüz milimetre kadar olup bunun büyük bir kısmı kışın yağış olarak düşüyor. Böyle bir bilgi vermiş bize ve diğer ayları da göstermiş. Parçada verilen bilgilerden yararlanılarak Marmara bölgesinde yağışların hangisine ulaşılabilir yukarıdaki paragraftan bunu sormuş bize. Şimdi mevsimlere göre dağılımı verilmiş. Şu şekilde yüzde kırk kış, yüzde yirmi beş sonbahar şeklinde verilmiş. Onu oradan görebiliyoruz. Oluşum nedeni evet konveksiyonel yağışlar. Onun dışında şurada cephe yağışlarını söylemiştik. Sıcak ve soğuk havanın karşılaştığını burada dikkate alıyor. Bunun bilgisini de yine bize vermiş. Bölümlere göre yağış. Bölümleri ayırmamış. Sadece Marmara bölgesi demiş. Meydana gelme sıklığı hani ne zaman oluyor, hangi saatlerde oluyor gibi bir şey söylememiş e, yağışlarla ilgili. E, bu da yine ulaşılamayacak bir kısım. Ulaşılabilir dediği için bir ve iki yani C şıkkını burada dikkate alıyoruz.
Evet, beşinci sorumuzda Türkiye'nin iç bölgelerinde hangisinin yaygınlaşmasında bu bölgelerin kıyı bölgelerine göre daha az yağış almasının rolü olduğu savunulamaz. Yani soruda şunu soruyor. İç bölgelerde yağış azlığına bağlı olarak ortaya çıkan bir durum değildir. Nadas arazileri ya da nadasa bırakılan araziler kıyı bölgelere göre iç bölgelerde daha fazla, çünkü yağış az e, ki sulama da gelişmeyince nadasa bırakılan araziler çok fazla oluyor. Tahıl ekim alanları iç bölgelerde daha fazla kıyı bölgelere göre. Küçükbaş hayvancılık yine iç bölgelerde daha fazla, bunu etkiliyor yağışın az e, ya da işte belli dönemler dağılışı. Madencilik faaliyetlerini ise yağışın az ya da fazla olması etkilemez. Bu oluşum süreçleriyle alakalı, yer yapısıyla alakalı bir durumdur. Su kaynaklarına yakın yerleşimler ki su sıkıntısı yaşandığı için insanlar genelde su kaynaklarının etrafında, kısıtlı olan su kaynaklarının etrafında toplu yerleşmeleri oluşturuyor iç bölgelerde yine. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı. Altıncı soruda Türkiye'de etkili olan iklimlerin aşağıdakilerden hangisi üzerinde etkili olduğu söylenemez demiş. Çok çeşitli tarım ürünlerinin yetiştirilebilmesi için iklimin tabii farklılık göstermesi gerekiyor. Toprak tipleri yine iklime göre çeşitlilik gösteriyor. Jeolojik yapı, yer yapısı, işte kırık hatları, fay dediğimiz, deprem dediğimiz e, ya da volkanizma dediğimiz bunların iklimle bir alakası yok. O yüzden doğru cevabımız C oldu. İklim yine bitki örtüsünü etkiler. Kırsal kesimde yürütülen ekonomik faaliyetler, işte büyükbaş hayvancılık, küçükbaş hayvancılık, tarımsal faaliyetler bunu yine etkileyen bir faktör diyebiliriz. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı oldu. Yedinci soruda Türkiye'de aynı anda farklı mevsimlerin yaşanması e, özellikle neyle alakalı? Türkiye'de aynı anda farklı mevsimler yaşanır diyorsa bu özel konum. Özellikle de yer şekillerinin çeşitlilik gösterip kısa mesafede değişmesiyle alakalı bir durumdur. Ama Türkiye'de dört mevsimin belirgin yaşanması derse bu matematik konum. Orta kuşakla alakalıydı. O ikisini karıştırmıyoruz. Aynı anda aynı gün içinde farklı derse bu daha çok özel konum ve özellikle de dediğimiz gibi yer şekilleriyle alakalı. A şıkkı doğru cevabımız oldu bu soruda. Evet, diğer sorumuzda bağıl nem, özellikle havada bulunan nemin e, havanın taşıyabileceği neme oranı. Yani mutlak nemin maksimum neme oranına biz bağıl nem adını veriyoruz. Ve bağıl nem baktığımızda özellikle sıcaklığın yüksek olduğu yerlerde daha düşük oluyor. Çünkü hava genleştiği için hacmi büyüyor, doluluk oranı düşüyor. Aslında bir, bir nebze doluluk oranı da diyebiliriz. Ki bağıl nem yüzde yüzü bulup aştığında artık yağış oluşuyor. Buna göre bağıl nemin daha düşük olması beklenir demiş. Ki yaz mevsiminde ibaresi de burada önemli. Yaz mevsiminde Türkiye'nin en sıcak yerleri Güneydoğu Anadolu. Ki hava ısındıkça genleşiyor, genleştikçe doluluk oranı düşüyor ve yağış ihtimali azalıyor. Bu nedenle doğru cevabın D şıkkı olduğunu söyleyebiliriz bu sorumuzda.
Evet, dokuzuncu sorumuzda arkadaşlar bir ve ikinci kente ait aylık ortalama sıcaklık değerleri verilmiş ve bunlar yaklaşık olarak aynı enlem üzerinde yer alıyorlar. Aynı enlem üzerinde yer alan bu iki kentin sıcaklığının farklılık göstermesinde hangisi etkilidir demiş. Şimdi denize göre konumları etkili olur. Karasal ve denizel yerlerde sıcaklıklar farklılık gösteriyor. Bunu aldık. Zaten etkilidir dediği için cevabımız A şıkkı olacak. Doğal bitki örtüsüne bağlı olarak o sıcaklık değişmiyor. Güneş ışınlarının düşme açısı olamaz çünkü aynı enlem demiş. Aynı enlemde aynı olacaktır. Yerel rüzgarlar ki bu kısımda baktığımızda aynı yerel rüzgarlar etkili olabilir. Buharlaşma şiddeti daha çok orada sıcaklığın değişmesine bağlı olarak yine gelişen noktalardan birisi. Ki denize göre konum, denizellik, karasallık etkisi burada rol oynayan bir faktör olabilecektir. Evet, onuncu sorumuzda nemlilik ve sıcaklık arasındaki ilişki ile açıklanamaz demiş. İşte burada yaz aylarında Akdeniz bölgesinde sıcak, ölçülen sıcaklıklar kısmıyla hissedilen sıcaklıkların farklılık göstermesi oradaki nem ile alakalı diyebiliriz. Erzurum, Kars'ta yıllık sıcaklık farklarının Ege bölgesinden daha yüksek olması yine e, karasallık, denizellik etkisiyle yani nemlilikle açıklanabilir. Kışın bulutsuz günlerde ayaz ki ayaz kuru soğuk daha çok bulutsuz günlerde karasal alanlarda nemin az olduğu yerlerde oluşuyor. Yaz mevsiminde Şanlıurfa'nın Antalya'dan sıcak olması yine karasal bir yer. E, deniz etkisine kapalı bir alan. Buna bağlı olarak nemlilik düşük. O da etkiliyor. Kuzey Anadolu dağlarının kuzey yamaçlarında ormanların kuşaklar oluşturması bu yükseltiye bağlı sıcaklık değişimi. Çünkü yerden yükseldikçe sıcaklık değiştiği için oradaki bitki örtülerinde de bir değişim yaşanıyor. Evet, diğer sorumuzda yapılan meteorolojik tahminlere göre hafta başından itibaren batı bölgelerinden başlamak üzere tüm yurtta soğuk ve yağışlı havanın etkisi, etkili olması bekleniyor. Devlet Meteoroloji İşleri'nin Genel Müdürlüğü'nün bu tahmini durumlardan hangilerine dayanılarak yapılmıştır? Şimdi ne oluyor bakın, yağışlı bir hava, soğuk bir hava etkili olmaya başlamış. Burada özellikle yağış varsa alçak basınç, çünkü alçak basınçta hava yükseldiği için yağış getirme ihtimali fazla oluyor. Sıcaklık ortalamalarının mevsim normallerinin altındaki soğuk ve yağışlı bir hava olması bekleniyor. Buna bağlı olarak yine sıcaklık ortalamaları düşecektir. Ama güney sektörü rüzgarlar etkili olursa sıcaklığı arttırır. Sis görülmesi için hani böyle bir bilgiden yola çıkarak sis görülür görülmez yorumunu yapamayız. O yüzden üç ve dört yani E şıkkı doğru cevabımız olmakta.
Peki diğer sorumuzda hangisi üzerinde enlemin etkili olduğu savunulamaz demiş. Akdeniz bölgesinde maki üst sınırının Marmara'ya göre daha yukarıda olması bu enleme bağlı sıcaklık değişimi arkadaşlar. Nasıl oluyor bu? Akdeniz'de sıcak olduğu için makiler daha yükseğe kadar çıkarken Marmara'da enlemden dolayı daha düşük sıcaklık olduğu için makiler o kadar üste ya da yükseğe çıkamıyor. Bu açıklanabilir. Aynı anda ekilen tarım ürünlerinin en erken Akdeniz'de olgunlaşması yine diğer bölgelere göre daha güneyde yer almasına bağlı olarak birçok bölgeden daha önce olgunlaşıyor. Enlem sıcaklık ilişkisi. İç Anadolu bölgesinde kuzey sektörü rüzgarların sıcaklığı düşürmesi. Ki kuzeyden gelen rüzgarlar Türkiye'de sıcaklığı düşürürken güneyden gelenler arttırıyor. Bu Türkiye'nin kuzey yarımkürede ve enlem etkisiyle dikkate alınabilir. Muğla'nın yıllık ortalama sıcaklığının Balıkesir'den yüksek olması. Muğla daha güneyde, güneş ışınlarını daha dik açıyla alıyor ama Balıkesir daha kuzeyde. Enlem sıcaklık ilişkisi. Ankara ve Sinop, ki Ankara daha güneyde, Sinop daha kuzeyde. Ankara'da kış sıcaklarının normalde daha fazla olması gerekiyor. Ama burada Ankara'da sıcaklığın daha düşük olması demiş. Bu enlemle çelişen bir durum. Enlemle çelişen durumları da biz özel konumla açıklıyoruz. İşte ne var? Birinin denize kıyısı var Sinop'un, diğerinin yok. Birisi yüksek, birisi daha alçak. O yüzden bu özel konumla açıklandığı için enlemle bu durumu açıklayamıyoruz. Enlemle çelişen bir özellik oluyor.